Kyoshi Savaşçıları. Iroh gelir ve ona kötü haberler olduğunu söyler. Avatar'ın izini kaybetmişlerdir. Avatar takımı Kyoshi adasına varmıştır. O sırada Kyoshi savaşçıları gelir ve Avatar takımını yakalarlar. Kyoshi'lerin lideri onların ateş ulusu casusu olduğundan şüphelenir ve Avatar Kyoshi'nin savaştan uzak durduğunu söyler. Aang Kyoshi'yi tanıdığını söyler. Aang Avatar olduğunu söyler. Suki Avatar'ın hava bükücü olması gerektiğini söyler. Aang hava bükücü olduğunu gösterir. Zuko Avatar'ın Kyoshi adasında olduğunu öğrenir. Sokka Suki'den ders almak istediğini söyler. Ve eğitime başlarlar. Zuko Kyoshi adasına varmıştır. Kyoshi'ler ateş bükücülerle savaşırlar. Zuko Suki'ye saldırır. Zuko Avatar ortaya çıkmasını söyler. Aang buradayım der. Zuko ve Aang dövüşürler. Aang Zuko'yu yener. Aang kendini suçlar.
Zuko will lead Kyoshi to follow us.
Katara, Zuko'nun peşlerinden geleceğini ve köyün güvende olacağını söyler. Zuko gemiye döner.
Have destroyed the whole place.
Katara doğru olanı yaptın der.
They're gonna.
Aang denize atlar ve su canavarının yardımıyla köydeki yangını söndürür.